Zaman ve sağlık sahip olduğumuz en önemli şeylerdir. Geçmiş bir rüya, gelecekse hayaldir. Geçmiş, geleceğe işaretler taşırken iyi yüklerimi, kötü yüklerimi taşıyacağınıza karar vermek, iyileşmek için önemli bir adımdır. Gerçek hareket enerjisini bugünden alır. Gelecek hakkında endişelenmek ya da geçmişe takılı kalmak kimseyi iyileştirmez. Bu kısır döngüye saplanıp kalanlarsa kendileri dahil her şeye zarar verir. Yarına nasıl bir miras bırakmak istiyorsunuz? Yanıtınızı dürüstçe verin ve önünüze bakın. Kanat çırpışınız bir hareket değil, etkidir. Kime ne etki edebileceğinizi iyice düşünün ve her ne olursa olsun yola iyilikle devam edin. Dün içinde olduğunuz fırtınalı deniz, bugün sizi yormuş olsa da yarın varacağınız sakin bir koy her şeyi değiştirebilir. Yorulmuş olabilirsiniz. Dinlenin ve yola devam edin. İyilikle.